Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Discord sunucumu açacağım. Discord sunucumu açtıktan sonra arkadaşlar ben foto fotoğraf ya da video atarım. İşte, daha hesabı oluşturmadım. Unuttum hesabı oluşturmayı. Ben o başka videoda hesabı I D'sini söz, size söyleyeceğim. Oradan I D'yi yazıp arkadaşlar bana ulaşabilirsiniz. Birlikte bağlantılı oyun oynayıp oyun oynayacağız arkadaşlar. Sesli bağlantı, işte konuşma falan. Bir de arkadaşlar hemen bir de arkadaşlar e, bir tane arkadaş sormuştu. Dur ya. Nasıl iyi benim hesaba ulaşırsınız? Nasıl benim yayınıma bakarsınız arkadaşlar? Buradan bak, buraya giriyorsun. Direkt şurada kullanıcı adı I D ara var. Hemen burada hemen şöyle göstereyim. Bak siz direkt gidiniz. Bak hemen şu üstte olacak. Onu da görebilirsiniz. Hemen bak. Burada da var. Şurada araştırma. Buna basıyorsunuz. Buradan bakıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.